Süt fiyatları boş ahırları artıracak. Süt Konseyi'nin açıkladığı yedi virgül elli liralık çiğ sütün litre fiyatına tepkiler devam ediyor. C H P'li Ömer Fethi Gürer, konseyin çiğ sütün tavsiye fiyatını değiştirmemesinin hayvan varlığı açısından ciddi sorun yaratacağına işaret etti. Ulusal Süt Konseyi, çiğ süt tavsiye fiyatının bir Ekim itibarıyla üreticinin eline litre başına net yedi virgül elli lira geçecek şekilde belirlenmesine karar verdi. Yani çiğ fiyatında değişime gitmedi. Destekleme primi de artmadı, litre başına yirmi kuruş olarak kaldı. Alınan karara göre, üretici örgütlerine soğutma bedeli ve masraflarını sanayici ödeyecek. Süt sanayicileri fiyat artışı yerine masrafların kendilerinden alınmasına tepki gösterdi. Artan maliyetler karşısında zarar eden süt üreticisi litre başına en az dokuz dokuz virgül beş lira fiyat istiyordu. C H P Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer, Ulusal Süt Konseyi'nin çiğ süt fiyatları ile ilgili tavsiye fiyatını değiştirmemesinin hayvan varlığı açısından ciddi sorun yaratacağına işaret etti.